Şimdi ilginç bir yazı çıktı dün. Biraz bu yazının üzerine gidelim dedik. Ee, yazı, yazı Guardian'da çıktı sanırım ve diyor ki ya Kolonaki'de, Atina Kolonaki'de neden bu kadar çok Türk var diye bir yazı. Kolonaki İstanbul'da Nişantaşı neyse Atina'da da Kolonaki öyle. Kafelerin olduğu, alışveriş merkezlerinin olduğu çok da sempatik bir yer. Atina'nın en böyle hani çok turistik de bir yer değil. Daha çok lokal insanların gittiği çok güzel bir yer. Ve bakıyorsunuz ben de ne zaman gitsem Türklerle karşılaşıyorum. Selamlaşıyoruz, fotoğraf çektiriyoruz falan. Ama aslında bunun arkasında başka bir şey var. Türklerin son yıllarda yurt dışında ev alma merakı. Şimdi bunun nedeni, nedenleri de farklı. Sadece bir nedenle almıyorlar. Yani ya ben Türkiye'deki ekonomiye güvenmiyorum, işte ne bileyim euro ile bilmem ne yapacağım değil. Başka sebepleri de var. Bakıyorsunuz kimi Barcelona'da alıyor, kimi Berlin'de yatırım yapıyor değil mi? Duyuyorsunuz ünlülerden işte ben gidiyorum yatırımlarımı Londra'da yapıyorum. O bilmem ne yapıyor falan. Hep böyle şey. <coughs> Arda bunu araştırdı. Arda bu haberde ne diyor? İlk olarak ondan başlayalım. <coughs> Sonra devam edelim istersen.
Tabii Cüneyt Bey, Kathimerini gazetesi, Yunan gazetesinin bir haberiydi. İngilizceye de çevrilmiş, İngilizce yazılmış. İşte Atina'daki bahsettiğiniz gibi gerçekten çok fazla sokakta karşınıza çıkan, dükkan açan, gidip oraya yerleşen, orada evlenen, ev alan bir sürü Türk'le de mikrofon da uzatmışlar, konuşmuşlar. Hepsi kendince sebeplerini anlatmış. E, dediğiniz gibi tabii ki aslında başta Türkiye'deki gayrimenkul sektörünün geldiği nokta, e, Türkiye'de ev sahibi olmanın e, neredeyse buralarda ev sahibi olmaktan daha zor olması, daha maliyetli olması ama bunun yanı sıra kültürel faktörler var, sosyal faktörler var. İşte iki binlerin eski İstanbul'unu andırıyor diyen var. İstanbul artık eskisi gibi yaşanacak bir yer değil, Atina bize eski İstanbul'u andırıyor diyen bir kalabalık var. İşte Türkiye'deki bazı sosyal, politik sebeplerden dolayı uzaklaşmak isteyen, vize almak isteyenler var. Birazdan bu Golden Visa'ya detaylı bahsedeceğim. Ya da tamamen yatırım yapmak isteyenler var. Ee, sadece Atina değil, dediğiniz gibi bir sürü Avrupa şehri var. Bir sürü mesela Dubai gibi bir örnek var. E, ciddi market var. Ben Dubai, Londra ve Atina'yı özellikle inceledim. Birazdan oradaki detaylara bakarız. Çünkü en çok ev alınan yerler e, Merkez Bankası verilerine göre Atina ve Dubai. Ama yazıda e, oradan e, başlamış olayım. Daha çok e, bunun sebeplerini ve buraya Atina'ya yerleşen insanların burada neden mutlu olduğunu sormuş. Gerçekten ben de Atina'ya e, gidip geldiğimde, ben de bazen gidiyorum. Yani her kafede bir Türk görüyorsunuz bir kere. Bir de hani bizim Türkler kendini çok belli de eder. Böyle yurt dışında yani bizler de öyleyiz, hepimiz öyleyiz. Hemen görüyorsunuz ve herkesin burada yeni bir hani alternatif yeni bir yaşam kurmaya çalıştığını görüyoruz. İstiyorsanız verilerle mi devam edeyim, sözü size mi bırakayım, nasıl yapalım?
Yani verilerle devam edelim çünkü bence burada e, öne çıkan özellikle Yunanistan'da Golden Visa diye bir şey çıkarttılar. Yani hani gel gel yapıyorlar kendi ekonomilerini canlandırmak için. Normal şartlarda Atina'da bu kadar bir e, emlak satışı var mı? Yok. Ama Bir e, havuç uzatıyorlar. Pek çok ülkede de var. Hepsinde yok ama pek çok ülkede var. Mesela Atina'da nedir bu Golden Visa denilen şey? Ne işe yarıyor?
Şimdi e, bunun iki üç tane çok püf noktası var. Öncelikle rakamlara bakalım. Yani geçen seneden bu seneye görüyorsunuz neredeyse iki katı kabul artışı olmuş ve Türkler Çinlilerin ardından, Çinliler yüzde elli altmışını bu arada e, kaplıyor bu Golden Visa marketinin. Bu da çok anlaşılır. Çin'deki rejimden ya da Çin'deki hayattan e, uzaklaşmak isteyenler Golden Visa ile Atina'ya geliyor. Türkiye'de yüzde on dörtte ikinci sırada. Çok ciddi bir pay. E, tabii Türkiye'nin çok yakın olması Atina'ya, az önce bahsetmeyi unuttum. Atina'ya taşınanların ve yerleşenlerin e, çok önemli bir sebebi Atina'yı seçmelerinde. Ama en önemlisi Golden Visa. Nedir Golden Visa? E, süresiz e, oturum ve dolaşım izni veriyor. Yani siz e, örneğin üç yıllık, altı aylık, bir aylık Schengen vizesi alıyorsunuz. Biliyorsunuz yani bir yıllık vizeniz bile olsa yüz seksen günden fazla kalamıyorsunuz bir sene içinde. üç yıllık da olsa böyle. Yani senenin yarısından fazlasını vizeyle geçiremiyorsunuz. Ama Golden Visa aldığınızda e, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde, A B'ye dahil olan herhangi bir ülkede üç yüz altmış beş günde kalabiliyorsunuz. Buradan çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Bu da siz tabii ki, e, tamamen iltica ve belki vatandaşlık sürecine kadar başka ülkelerde götürebilir. E, böyle bir avantajı var ve sınırsız dolaşım var. Yani Atina'dan bir ev alıp orada belki hiç oturmadan kiraya vererek ev sahibi olduğunuz sürece, e, siz Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde, Avrupa Birliği'nin herhangi bir ülkesinde yaşamaya, e, ikamet etmeye devam edebiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir avantaj. iki yüz elli bin euro, e, minimum yatırımla da ev sahibi olunabiliyor. Örneğin beş yüz bin euroluk bir ev alıyorsunuz. E, iki kişi gösteriyorsunuz bu evin üstüne. iki yüz elli bin euro ev sahibi olabiliyorsunuz. E, genelde Atina'da ev alanlar oturabiliyor ama bunu kiraya da verebiliyor. Bir önemli nokta, Yunanistan hükümetinin buradaki kurnazlığından ben bahsetmek istiyorum. E, konuya aşina olduğum için. E, büyükten küçüğe geçmiyor bu. Örneğin mesela Türkiye'de hep konuştuğumuz Suriyeliler geldi. E, bir anne baba geldi. Bunların üç çocuğu vardı. Çocuklar da vatandaş oldu. O çocuklar büyüdü etti on beş yıl içinde. Belki bunları görmeye başladık bile, ne oldu? Onlar da çocuk yaptı. Çocukları da vatandaş oluyor. Yunanistan tam tersini yapıyor. Diyor ki, e, küçük jenerasyondan büyüğe geçer diyor. Yani at-, örneğin biz gittik, e, diyelim orada gittiniz ev aldınız. E, bu, e, sizin çocuğunuza geçmiyor ama kendi anne babanız bu haktan faydalanabiliyor, bu Golden Visa hakkından. Böylece insanların gelip, e, örneğin Afganların ya da ya zaten, e, Afganistan'dan göç edenin bu paraları ev alması kolay değil de, ya anladınız işte demek istediğimi.
Evet.
E, ço-, devam etmiyor
Orada ama başka bir Golden Visa'da kritik bir şey var, bir şey daha var. Çalışma izni değil. Gidiyorsun, oturuyorsun.
değil. Oturuyorsun.
Çalışma istiyorsan orada o başka bir prosedüre giriyor.
Başka bir,
Yani Golden Visa biraz daha hani Schengen'in bir, Schengen'de de çalışamıyorsun da zaten hani tamamen böyle bir green card gibi değil. Amerika'da green card var. Çalışa gidiyorsun, iş kuruyorsun, ben ne yapıyorsun? Burada öyle değil.
Bir de bir şey daha duydum. Bu mesela diyelim götürdün parayı buradan bilmem ne yaptın, satın aldın. Sonra o sattın bir gün. Diyorlar ki hop bir dakika onu işte bilmem kaç yıl çıkartamıyorsun o parayı diye bir şey var. Duydun mu sen? Denk geldin mi öyle bir duruma?
Ee, ona emin değilim, bakarım ama şuna eminim. Ee, evi sattığınız anda Golden Visa statüsünü, hakkını kaybediyorsunuz. Yani hani ben beş yıl almıştım, oturmuştum, altıncı yılda bunu aldım, on katına sattım. Tamam sattın. E, parayı da hemen deniz gibi muhtemelen zaten çıkaramamak çok mantıklı. Bunu, e, manipüle etmemek için bu hakkı ve aynı zamanda otomatik olarak bu vize hakkınız elinizden alınıyor. Yani Yunan hükümeti diyor ki aslında sen belli bir yatırım yap. Gel ister yaşa ister kiraya ver. Ama sen bunu kendi çocuklarına üç jenerasyon sürecek bir şey olarak düşünme. Ha, varsa kendi annen baban, varsa kendi büyüklerin, onlar da faydalansın. Ama kendi çocuğunu alacaksa on yıl sonra, on beş yıl sonra o tekrardan yatırım yapsın.
Evet.
Böylece nüfus dengesini de aslında tutturmuş
Yani aslında şeyde ya başvurmayınca vatandaş çalışma iznine başvurmayınca vatandaşlık da olmuyor. Adam aslında sana oturmak için yani şey diyor, diyor ki iki yüz elli bin dolar getir.
olmuyor tabii.
Burada çalışma iznin yok, vatandaşlığın yok. Çoluğuna da geçmiyor bu, çoluğuna çocuğuna da. Ama sen burada otur, yaşa.
Takıl.
Değil mi? Bunu söylüyor aslında.
Aynen böyle. Bunu söylüyor aslında. En
Peki başka, başka yerlerde de var bildiğim kadarıyla.
E, Cüneyt Bey, Dubai örneği mesela biraz daha farklı. E, Dubai tabii ki yüksek kira getirisi olan, çok ciddi yabancı, e, alıcıları çeken ve vergisiz yatırım olduğu için, e, inanılmaz cazip bir market. Dubai'de iş biraz daha farklı. Yaklaşık on bin mülkün Türkler tarafından, tam sayı olmasa da ortalama on bin mülk Türkler tarafından şu an satın alınmış durumda. Ve Türkler Dubai'de en çok ülke alan yedinci, e, en çok ev alan yedinci ülke konumunda. Yani yedi belki Yunanistan'daki ikinci sıra kadar üst görünmese de burada tabii A B D'liler, Çinliler, Hintliler, ultra zenginleri dünyanın, e, Avrupalılar, İngilizler burada listede önümüzde. Ve Dubai'nin zaten, e, bu yatırım avantajları bunu biraz daha hani Atina nasıl, e, Türkiye'den belki uzaklaşmak, yeni bir hayat kurmak isteyenler için bir opsiyonsa Dubai böyle değil. Dubai, yani benim param var cebimde, ben bunu kullanmak istiyorum. Türkiye'deki gayrimenkul sektörüne güveneceğimi giderim orada alırım, orada paramı değerlendiririm diye düşünenlerin, e, gittiği bir destinasyon diyeyim. Bir ana grafiğimiz vardı.
Bir saniye orada parantez açacağım.
Tabii.
Şimdi Dubai'den on bin kişi, on bin Türk getir o şeyi almış.
Mülk. Hı hı.
Ee, Atina'dan iki bin iki yüz mü? O bir önceki grafiği getirelim. iki bin iki yüz.
Aynen. iki bin beş yüz.
Ee, iki bin dört yüz kırk dokuz kişi almış. Şimdi bu iki grafiğe baktığın zaman sen ne görüyorsun?
Siz, ben görüyorum bir şeyler ama ben sözü size bırakayım.
Şimdi ne görüyorsun söyle.
Yani iki farklı aslında, e, ne diyeyim, e, nasıl ayırayım onu? İki farklı zümre görüyorum ben aslında burada. İki farklı zengin tanımı görüyorum.
Ben biraz böyle bir, evet, iki farklı yaşam tarzı görüyoruz aslında.
Yaşam tarzı görüyorum. Evet, aynen.
Ve iki farklı yaşam tarzının yurt dışındaki ev alma sayılarını da görüyoruz.
Evet.
Yani değil mi?
Dört.
Ya çok hani genellemek istemiyorum ama şimdi mesela ne bileyim Daha muhafazakar bir yaşam tarzına sahip bir insan mı Atina'dan ev alır yoksa Dubai'den alır? Ya da daha böyle bir hani, çünkü Kolonaki dediğinizde cami mami yok. Gidiyorsun her yerde kafeler var. Kafe frappeni içiyorsun. Oradan koy diyorsun bir tane uzoyu koy diyorsun. Bilmem ne diyorsun. Yani çok da muhafazakar kesimlerin çok rahat edeceği bir yer değil Atina. Ama Dubai herkese açık bir yer. Yani sadece hani hem muhafazakarsan da şeysen hatta belki de kimi son ben ne zamandır gitmedim yani Dubai'ye. Diyorlar ki ya gerçekten hani artık bir hem tax haven diyorlar yani. Hani vergi yok şey o anlamda. Hem de yani ister muhafazakarsan da sana göre bir yaşam tarzı var. Çok modernsen de sana göre de bir yaşam tarzı var. İlginç bir detay. Şeytan detayda gizlidir derler ya.
Dizilere
Onu yakaladık kuyruğundan herhalde.
Tabii tabii yok.
Başka?
Dizilere konu olan o, e, şeylerden biri, çatışmalardan biri diyeyim. Şimdi çok ismini biz vermiş olmayalım.
İşte yani şey demeyeyim hani old money new money demek istemiyorum şimdi. Var ya Netflix'in bir tane e, şeyde çıkan ya Ay Yapım'ın yaptığı bir dizi.
Dediniz.
Kerem'i gördüğümde söyleyeceğim ya, Kerem Çatay'ı. Kardeşim bu old money diyorsunuz. Bunlar Chris Craft'lara atlıyorlar. Ata biner gibi Chris Craft'a biniyor. Boğazın karşısına geçiyor. Bankanın önüne bağlar gibi iskeleye bağlıyor. Çıkıyor. <laughs> Kışın <laughs> yalıları var diye hepsi zatürre olacak adamlar. Hepsi şezlongun üzerinde yatıyor. <laughs> Yağmurda şeyde yani. Öyle bir old money'den bahsetmiyorum yani. Bu yeni para dediğimiz şey hani biraz daha anladınız yani ne demek istediğimi.
Hepimiz anladık Cüneyt Bey bence de. Ee, hatta şunu da ekleyeyim madem, e, konu buraya geldi, onu da bahsetmeyi unuttum.
Evet.
Bu, e, e, Yunan gazetesinin yaptığı röportajda hani eğlence ve içki fiyatlarının artık Türkiye'de çok pahalı olması, e, aynı eğlence Yunanistan'da yüz elli euroya yaparken Türkiye'de beş yüz euroyu buluyor bunun maliyeti. Ya da aynı şekilde düğün organize ederken, e, oradaki lüks otelde çok daha ucuzken burada çok daha fazla kazıklanıyoruz hissi de bazı bu beyaz Türk kısmının Atina'ya gitmesine sebep olmuş. Kendi sözleri olarak aktarıyorum.
Hah, sen doğru bir şey söyledin. Beyaz Türkler. Bak şimdi çünkü şimdi muhafazakar kesim deyince de işte yeni para gelince muhafazakarlık çok da durmuyor yani.
O kadar diyebiliriz.
Onu görüyoruz. Para, şöhret, ün gelince programını isteyen, ne demek istediğimizi anlamak isteyenler e, bandı geriye sarabilir yani hani. Çünkü burada muhafazakar dersek gerçekten mütedeyyin muhafazakar kesime biraz ayıp etmiş oluyoruz. Çünkü para geldiği zaman bir noktada şey yapıyor. Bütün her şeyi bozuyor, kimyasını bozuyor yani. Bir tek ama muhafazakarların değil, gel aynı şeyi ver modern yaşamda. Onların da şey oluyor. Yani bu, bu hani böyle tanımlayacağımız bir şey değil. Ama yani ben benim etrafımda, senin etrafında da vardır yani. Benim etrafımdakiler daha çok Yunanistan'dan ev aldılar, Atina'dan ev aldılar. Ve şöyle bir ruh hali var. Bir, bu dolaşım meselesinde kolaylık. Hani işte Avrupa'ya bu vize alamıyorsun, gidemiyorsun, gelemiyorsun. Ama asıl bence ruh hali şu, bir B planı ihtiyacı.
Yani Türkiye'de ya yarın başımıza bir şey gelir mi, bir şey olur mu? Bu ruh haline de gerçekten e, hani bu ruh halini AK Partili sosyologlara bırakıyorum. Yani onların değerlendirmesine bırakıyorum. Çünkü bu ruh halinden dolayı insanlar böyle bir ya bir B planımız elimizde olsun. Hatta birçoğu da kendisi için, çocukları için bir B planı. Hani yarın bir gün ne bileyim bir şey olur mu? Bu tedirginlik de var. Ama bir kısımda yani bir kısımda da mesela yeni bir para var. O para nereden gelmiş bilmiyorsun. Bunu Atina için söylemiyorum ama Dubai için birkaç böyle şey görüyorum mesela. Gidiyor Dubai'de altı tane ev alıyor mesela. Şimdi ne yapıyorsun abicim? Yani ne, ne yaptın da sen bu parayı nasıl, nasıl kazandın da bir anda altı tane evi gidip Dubai'den alıyorsun? Niye Başakşehir'den almıyorsun da Dubai'den alıyorsun mesela? Neyse o toplara ayrıca gireriz yani oradaki duygusal meseleler ayrı bir e, çalışma konusu. Var mı ekleyeceğim bir şey bu konuya?
Kısaca ilk grafiği bir rica edeyim. Ee, aslında o son senelerdeki artışı çok net görmemizi sağlayacak. iki bin on dokuz, yirmi dört ve yirmi beş verileri var. Yani yurt dışı gayrimenkul yatırımları Türklerin. Bunlar doğrudan Merkez Bankası'ndan alınmış. Yerli yabancı bir sürü kaynağın, e, aynı rakamlarla haber yaptığı grafikler. iki yüz milyon dolarken iki bin on dokuzdaki toplam yatırım. Burada tabii pandemi sonrası değişen dünya, işte genel dünyanın siyasi konjektürü. Eminim Türkiye dışında bir sürü ülke için de bu rakamlar böyledir. Sırf Türkiye böyle değildir. E, ona da bakmak lazım. Eminim böyledir. Yani iki yüz milyonlardan tam on katı artışı iki buçuk milyarlara ve her sene artan bir, e, total hacme burada görüyoruz. Bu da zaten, e, artık insanların bu yönelimini çok net gösteriyor. Londra'yı da kısaca getirmiştik. Londra'da üçüncü sırada. Londra'da resmi veriler, e, ulaşılamıyor nedense. Yani o kadar Dubai ve Atina kadar resmi veri yok ama üçüncü ülkede Londra. Londra'da yine aynı şekilde aslında ikisinin biraz arası gibi Londra. İkisinin harmanlandığı bir, e, şehir diyebiliriz demin bahsettiğimiz iki farklı grubun. Aynı şekilde dövizde bir kira getir-, getiri avantajı var. Ama oturan, oturmayı tercih edenler de çok. E, oturma izni veriyor Londra'da da ev sahipliği. Yani tam olarak zaten ev sahibi olmuyorsunuz ama devletten o eve ödünç almış gibi oluyorsunuz ve on sene boyunca eğer gerçekten yüz seksen günden fazla kalırsanız Londra'da her sene sonunda bir, e, vatandaşlığa başvuru hakkınız oluyor. Biraz daha uzun ve zor yol ama sonunda bir pasaport, e, ihtimali olan bir yol. E, daha da, e, yatırım imkanı olanlar bu sebepten Londra'yı tercih edebilir.